Çek çek. Aklıma gelmiyor. Bir dakika. Bir dakika gelecek aklıma. Takatim kalmadı, sabrım tükendi, bin derdime bin dert ne de çekendi. Saat 5'e 10 var, bu cumada bitti yar. Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı, gardiyana sordum, beni bulan olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç solmadı yar. Yar, güneşim hiç solmadı yar. Takatim kalmadı, sabrım tükendi, bin derdime bin dertle de çekendi. Saat 5'e 10 var, bu cumada bitti yar. Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı, gardiyana sordum, beni bulan olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç olmadı yar.
Lan ne yapıyorsunuz burada? Bırak kokuyor ya. Koyun mu yediniz?
Yar.
Keçi mi kemirdiniz?
Bir de sen patlat lan bir şarkı.
Sesim gitti oğlum. Ses tellerim yok.
<clears throat> Olsun olsun.
Ses tellerimi kaybettim. Bak Merih'in ses telleri yerinde ama.
Ben seni sevmekten başka ne yaptım?
İşte bu. Büyük üstad.
Bir tanrıya taptım, bir sana taptım.
Türk sanat müziğinin son tatsız kralı.
Sen de çık oğlum YouTube'ye.
Ömrünü Borsu Plus Spor Kulübü'ne adayan Borsu Plus'ın genç yeteneği kaleci Serkan.
Ağla gözüm, ağla ağla, gülemem bugün.
Lazio formasıyla genç taraftarlara poz veriyor.
Bugün. <laughs>
Kana yaram, kana kana ağlarsın bugün.
Serkan. Hey Serkan.
Dertli sazım, dertli
Hey Serkan. O şeyleri buraya atsana.
Dertli dertli
Ha onu al. O şeyleri buraya at.
dertli
Boşları.
çalarım bugün.
çalarım bugün.
Ağla gözüm, ağla ağla.
Ağla gözüm, ağla ağla, bilemem bugün. Takatim kalmadı, sabrım tükendi, bin derdime bin dertle de çekendi.
Kalmadı.
Saat 5'e 10 var, bu cumada bitti yar.
Saat 5'e 10 var.
Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı, gardiyana sordum, beni bulan almadı.
Ameliyat eldivenimi giy.
Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar.
Kokmuş eldiven.
Yar, sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar.
Hasan nereye çekiyor?
İndim dereye taş bulamadım.
Orada dursun onlama.
İndim dereye taş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım.
Oğlum sen nasıl çekiyorsun?
Aman melekem kavur balıkları.
Ama anca şarkı söylüyor.
Aman melekem kavur balıkları. Akşama getireceğim arkadaşları. Akşama getireceğim.